Evet, şimdi sayım işlemimize kontrol edelim ve bakalım. Sayım yönetimimizde, sayım işlemlerimizde stok yönetiminin altında stok sayım fiş listesini açıyoruz. Daha önceki sayımlarımız da burada görünüyor ve onay durumları da görünmektedir. Şimdi sağ üst köşeden yeni sayım fişi diyoruz. Buraya geliyoruz. Burada herhangi bir açıklama yazalım. Şimdi buraya saymış olduğumuz ürünleri tek tek giriyoruz. Örnek veriyorum. Kapileri sayım girelim mesela. Şeftali elimde 100 adet var. Enter diyerek devam ediyorum. Karışık 100 Enter. Kapi vişne 100 adet. Kapi atom 100 adet. Kapi kayısı bundan da 100 adet. Ürünlerimin bu şekilde sayımlarını giriyorum. Sağ alttan kaydet diyorum. İşlem başarılı. Daha sonra geliyorum stok sayım fiş listesine. Sayfamı güncelledim. Bakın burada sayım fişim burada durmakta. Şimdi geliyorum bunu onaylayacağım. Üstüne çift tıklıyorum. Burada eğer düzeltebileceğim, yani düzeltmem gereken değerler varsa burada miktarları tekrardan düzeltiyorum ve onayla diyorum. Ve sayımım onaylanmıştır. Sayım ve sayım onaylama işlemleri de bu şekilde yapılmaktadır.